Merhaba arkadaşlar, More to Read 2 kitabından makale çevirileri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte 28 numaralı makaleyi, metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Metnimizin başlığı Language and Sex, Dil ve Cinsiyet. Why does women's speech differ from men's speech? Women, men arkadaşlar E ile yazıldığına ve çoğul olduğuna dikkat ediyoruz. Neden kadınların konuşması speech differ from men's speech erkeklerin konuşmasından farklılık gösterir? Differ from farklılık göstermek. What might be some of the factors? Might %50-50 ihtimal. Ne olabilir bazı faktörler? Şimdi faktörleri tanımlıyoruz. That induce women to use standard language more often than men do. Şimdi induce burada anahtar kelime. Induce teşvik etmek. Kadını standart dil kullanmaya teşvik eden faktörler ne olabilir? Peki nasıl kullanıyor kadın bu standart dili? More often than men do, erkeklerin yaptığından daha fazla. Yani kadınlar more often than men do, erkeklere göre daha sıklıkla. Neden kadınlar erkeklere göre daha sıklıkla standart dil kullanıyorlar? Kadınları buna teşvik eden ne olabilir? Thus ve böyle yaparak da bu şekilde kadınlar daha çok standart dil kullanarak appearing more linguistically polite, yani daha dilsel olarak ya da dil bilimsel olarak daha kibar görünüyorlar. Buna kadınları teşvik eden sebepler ne olabilir? In order to answer our question, in order to üçü birden için anlamına geliyor. Answer our question, bu sorumuza cevap vermek için we should first take a look at, bizim öncelikle first take a look at bir göz atmamız gerekir. The way we view language, yani dili algılama tarzımıza. Way yol demek, yön demek, tarz demek. View da görme, görüş. Dili görme, dili algılama tarzımıza bir göz atmamız gerekir. Language should be considered as a social value loaded practice. Dilin, burası pasif yapı, should be considered, kabul edilmesi ya da görülmesi gerekir. As olarak anlamında bir sosyal ve değer yüklü value loaded practice uygulama olarak görülmesi gerekir. Of course, tabii ki behavior cannot be kept separate from society and its values. Tabii ki davranış cannot be kept separate, ayrı tutulamaz davranış. From society and its values, toplumdan ve onun değerlerinden ayrı tutulamaz.
The slightest difference in the language of the two sexes, iki cinsiyetin dillerindeki en küçük farklılık reveals that, açığa çıkarır ki, reveal açığa çıkarmak, women are not on the same footing as men are. Burası yani deyimsel bir ifade. Women are not on the same footing as men are. Kadınlar erkeklerle aynı düzlemde, aynı bağlamda değiller. Some linguists believe that, bazı dil bilimciler inanıyorlar ki women use more standard speech forms, kadınlar daha standart konuşma formları, şekilleri kullanıyorlar. In their attempt to claim equality, çabasıyla, in their attempt bunu böyle alacağız. To claim equality, eşitlik iddia etme çabasıyla ya da eşitlik haklarını ortaya koymak, claim istemek, hakkını istemek, iddia etmek anlamları vardır. Bu çabayla daha standart konuşma şekilleri kullanıyorlar. In a sense, bir anlamda, they are fighting against the male society. Onlar erkek topluma ya da erkek egemen topluma karşı mücadele ediyorlar. It would appear, ortaya çıkabilir ki, then öyleyse, that women have not universally accepted their position in the lower ranks. Öyleyse şu ortaya çıkıyor olabilir ki kadınlar evrensel olarak kabul etmediler. In the lower ranks, alt rütbelerdeki ya da alt düşük rütbedeki pozisyonlarını kabul etmediler. Women are more closely involved. Kadınlar daha yakından dahil oluyorlar with child rearing, çocuk yetiştirmeye, and the transmission of culture, ve kültürün iletilmesine, aktarılmasına, transmission iletme, aktarma. Women in paid employment, ücretli istihdamda kadın, yani maaşlı işlerde, ücretli işlerde, should have a tendency, şöyle bir eğilime sahip olmalı, tendency eğilim, to use fewer standard forms, daha az standart şekiller, formlar kullanma eğiliminde olmalı, than unemployed women, işsiz ya da istihdam edilmeyen kadınlara göre. Because working women, çünkü çalışan kadınlar, have achieved some kind of social status, bir tür some kind of sosyal statü elde etmişlerdir ya da ettiler. Nevertheless, buna karşın, this is hardly the case. Durum Pek de böyle değil. Hardly güç bela, zar zor demek. Hardly cümleyi olumsuz yapar anlamca. Yani durum pek de böyle değil. In fact aslında it is the other way around. The other way around diğer şekilde ya da tam tersi şekilde. An American study, bir Amerikan çalışması, revealed araştırması diyebiliriz study'ye. Revealed that açığa çıkardı ki, reveal açığa çıkarmak. Women in paid employment, istihdam edilen kadınlar, yani ücretli işlerde çalışan kadınlar, used more standard forms than those working in the home, evde çalışanlara göre daha standart şekiller, formlar kullanıyorlardı. Tekrar alıyorum, bakıyorum oraya. In paid employment used more standard, evet daha standart formlar kullanıyorlardı. Than those working in the home, evde çalışanlara göre. This is probably because the first group spent most of their time talking to people they were unfamiliar with. Bu muhtemelen şu yüzden, this is probably because, çünkü diyor ilk grup geçiriyordu, spent, para olursa harcamak, zaman olursa geçirmek, most of their time, zamanlarının çoğunu, talking to people they were unfamiliar with, aşina olmadıkları ya da tanımadıkları insanlarla birlikte, insanlarla konuşarak geçiriyorlardı. Kim bunlar? Çalışan, istihdam edilen kadınlar. While the second group interacted with members of their own families. While iken ne olurken ikinci grup, yani çalışmayan kadınlar kendi ailelerinin bireyleriyle interacted, etkileşimde bulunurken. Obviously, açıkça, this evidence throws some doubt, bu delil throws some doubt, biraz şüphe fırlatmak, yani şüphe düşürüyor, on the belief that, şu inancın üzerine, women are more formal with the aim of achieving high social status or appearing smart and polite. Neye şüphe düşürüyor? İşte daha evet akıllı ve daha zeki ve kibar görünme çabasıyla ya da yüksek sosyal statü elde etme çabasıyla kadınların daha resmi, evet daha resmi oldukları inancına ne yapıyor? Şüphe düşürüyor. A second plausible explanation, plausible mantıklı demek.
Evet, ikinci mantıklı bir açıklamada for the fact that women use more standard forms than men, kadınların erkeklere göre daha standart formlar kullandıkları gerçeğini açıklamak için, gerçeğine dair ikinci bir mantıklı açıklama relates to, ilişki kuruyor. The ways in which society treats women ya da ele alıyor toplumun kadına davranmış şekilleriyle. For example, örneğin people are tolerant of boys' behavior. İnsanlar erkek çocukların davranışlarına toleranslılar. While little girls' misconduct is very often frowned upon and punished on the spot. Erkeklerin davranışlarına tolerans gösteriyorlar. While iken ne olurken tezat bağlacıdır while. Küçük kızların olumsuz davranışları, kötü davranışları genellikle kaş çatılarak, davranışlarına kaş çatılırken, burası pasif, is very often frowned upon ve bu davranışlar yerinde cezalandırılırken. Yani erkeklerin kötü davranışlarına erkek çocuklarını insanlar müsamaha ediyorlar ama kız çocuklarının davranışlarına kaşlarını çatıyorlar ve yerinde cezalandırıyorlar. Women are given the role of modeling acceptable behavior in the community. Kadınlara verilir diyor, toplumda kabul edilebilir davranış modellemesi rolü verilir. Women are given the role of modeling acceptable behavior in the community. In view of this, yani bu açıdan bakıldığında, bu göz önüne alınırsa ya da women are expected to speak more correctly. Burası da pasif, be ve fiilin üçüncü hali. Kadınlardan bekleniyor daha doğru konuşmaları. However, buna karşın this is not always true. Bu her zaman doğru değil. We are well aware that, biz gayet iyi farkındayız ki, aware bilincinde olmak, farkında olmak, well de gayet iyi. Interactions between a mother and her child, bir anne ile çocuğu arasındaki etkileşimler, or a husband and a wife ya da bir koca ile eşi arasındaki etkileşimler are usually informal, genellikle gayri resmi. Formal resmi, informal gayri resmi. Samimi yani.
A third explanation is that, üçüncü bir izahat, açıklamada şu ki, by using standard or polite forms, standart ya da kibar şekilleri kullanarak, a woman is addressing, bir kadın hitap ediyor, not only her own needs, sadece yani kendi ihtiyaçlarına hitap etmiyor bunu yaparak, but also, ama aynı zamanda, those of the people she is interacting with, aynı zamanda etkileşimde, birlikte etkileşimde bulunduğu insanlara da hitap ediyor. Evet. Healthy communication, sağlıklı iletişim, will enable, sağlar, sağlayacaktır. Enable sağlamak. Her to respond efficiently, onun etkili bir şekilde cevap vermesini sağlayacaktır. To the wishes of others, diğerlerinin taleplerine, and fulfill them, ve bu talepleri işte tatmin etmeye, karşılamaya. Thus, <clears throat> bu şekilde avoiding disagreement, anlaşmazlıklardan kaçınacaktır. And helping mutual understanding, yani bu şekilde anlaşmazlıklardan kaçınarak, çatışmalardan ve helping mutual understanding, karşılıklı anlayışa yardımcı olarak. Women experience linguistic discrimination in two ways. Kadınlar dilsel ayrımcılığı iki yönde, iki şekilde tecrübe ederler. In the way they are taught to use language. Nedir bu iki yönden bir tanesi? Kendilerine they are taught to use the language. Yani dilin kullanımının kendilerine öğretildiği tarzda, in the way they are taught to use the language. Dil kullanımının kendilerine öğretildiği tarzda, and in the general way language use treats them. Ve dil kullanımının onlara, evet, muamele etme tarzında, genel muamele tarzında, genel muamele şeklinde. In conclusion, sonuç olarak, we could say that, biz diyebiliriz ki examining language, dili, language use, dil kullanımını incelemek, use may lead, evet, may lead to significant discoveries, kayda değer ya da önemli keşiflere yol açabilir. Lead yol açmak. As to the structure, as to the dair demek. As to dair. The structure of society, toplumun yapısına dair. Or of a specific community, ya da belirli bir topluluğun yapısına dair. And the values, ve değerlere dair, değerlerine dair o toplumun. And the accompanying expectations, ve buna eşlik eden beklentilere dair. Ne beklentiler bunlar? That determine the ways in which individuals are viewed and treated.
Bireylerin nasıl görüldüğü ve onlara nasıl muamele evet edildiğine dair yolları belirleyen. Yani tekrar alırsak burayı, the ways in which individuals are viewed and treated, bireylerin nasıl algılandığı ve onlara nasıl muamele edildiği, davranıldığı, evet, na dair ya da bu davranma yolları, algılama yolları, ways var burada, tarzlarını belirlemedeki beklentilere eşlik eder. Interestingly, ilginç biçimde, language always implies more than what is literally meant. Güzel, önemli bir cümledir bu. İlginç bir şekilde daima dil daima literally kelimesi kelimesine demek, kelimesi kelimesine ifade ettiği şeyden daha fazla şeyi ima eder. Yani dil kelime anlamı olarak bir cümle kurulduğunda o kurulduğu cümlenin kurulduğu kelimelerin toplamından ya da kelimelerden çok daha fazla şey ifade eder. Tekrar toparlıyorum bu cümleyi. İlginç biçimde language always implies, dil daima ima eder ya da daha fazla anlama gelir. More than what is literally meant, kelimesi kelimesine ya da kelime anlamı olarak ifade ettiği şeyden. Bir başka videoda görüşmek umuduyla hoşçakalın arkadaşlar.